Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size Fransız abur cuburlarını tadacağımız bir video çekiyoruz. Onur var yanımda. <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> Onur, ben Onur sizi kaç yıldır tanıyorum? 6 yıldır. 6 yıl değil mi? İpek ve kuzeni var bize, Fransa'dan getiren kuzeni. Ve burada da Kayra var ve şey...
Kayra mı? Ege!
Ama sen bana Kayra Ege dedin. Ben Ege olduğumu biliyorum da sen Kayra deyince Kayra... Tamam. <laughs> Tamam gülmeyin. Senin bebekliğini biliyorum. Şimdi zaten çocuksun, çocukluğunu da biliyor oluyorum. Onurlar bizim komşumuz. Ayrıca Onur'un annesi yani Gülistan teyze annemin çok çok yakın arkadaşı. Ben de hani teyze gibi biliyorum. Hani çok annemler de yakınlar, biz de yakınız. Onur'la da yakınız. Ali Eren'le Onur da yakın. Ben İpek'le de yakın. Bu arada İpek'in kardeşi sanırım bu daha açıklayıcı oldu. <laughs> Sanki İpek'in kardeşi. İpek'i eski videolarımdan tanıyorsunuzdur zaten. Eski izleyiciler tanıyacaktır. Niye kayboldun?
I am very very energetic.
Ve asıl aslında konu Onur'un bir kanalı da var. Onur da vloglar falan çekiyor ve <laughs> Onur'un videoları bana çok sempatik geliyor. Onur'un ama kanalı sanırım kapandı. Onunla ilgili ilerleyen sonlara doğru çok güzel videolar vereceğim. Çünkü onun kanalına da bir video yükleyeceğiz. O yüzden hemen tatmaya başlayalım. Ben zaten arada yine bir şeyler söyleyeceğim. Bu arada dıt dıt dıt. Bugün sabahın köründe kalktım, kanalımda. Zaten haftanın 5 günü okul yüzden erken kalkıyorum. Bugün de kalktım. Yarın da arkadaşıma tiyatroya gideceğim. O yüzden kalkacağım. Yine göz altlarım çok morsa lütfen kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz. İlk önce böyle bir şey var. Biraz bilgi alalım. Bu nasıl bir şey?
Bu nasıl bir şey Melisa?
Çikolatalı böyle küçük küçük böyle kutular çok var içinde.
Kameraya gir Onur, gözükmüyorsun. İçinde çok var. Gel bakalım.
Tamam.
Bu arada yorumlara Onur niye gözükmüyorsun? Otur burada, daha da hareket etme.
<laughs> I am very very energetic dedim ya.
Yorumlara... Peki.
Diyeceğim de.
Yorumlara da zaten bazı izleyicilerim yazıyor. Fransa'dan olan birkaç kişi tanıyorum. Hatta bir tane fan sayfasının sahibine arayıp konuşacaktım. Fransa'da olduğu için konuşamadık. O yüzden onda hani konusu geçmişken selam göndereyim buradan. Şimdi ben şu dikkatimi çekti. Arkalarında farklı resimler var. Bunlar tadını etkiler mi? Değiştiriyor mu?
Hayır ama böyle şeyler yazıyor, söylüyorlar böyle.
Ha, I love you. Je t'aime. Doğru mu okudum? Habdifle.
Mersi, thank you.
Bizim Bonibon'un mini.
Bakayım. Ana. Çok güzel. Ana. Çok güzel. Bakayım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Normal bir çikolata.
Bir ye.
Özür dilerim.
Ay şimdi bir şey değil mi? Bizim çikolatası bizim Bonibonlardan daha da güzel. Çok güzelmiş.
Bir markanın daha bonibonu vardı. Onunkine çok çok benziyor. Hangi marka hatırlayamadım ama çikolatasının tadı daha böyle vanilyamsı.
Ya.
Çok güzel ama.
Diğer video, bir diğer şeye geçelim mi?
Bir de
Arkadaşlar, onun da çikolatası var burada.
evet, bir de böyle çikolatası varmış. Bu arada Nestle'ymiş. Bununla deneyelim. Dur, kamerada böleceğim. Sakin ol. Milka'nın bonibonlusu vardı. Tahminen ona benziyordur. Veriyorum sana da.
Al bir tane. Kokusuna baksana bir.
Burnuma sürdüm. Ben açıkçası gayet beğendim. Bayağı güzel ama hani bunun tadı ondan çok farklı değil. Bildiğiniz içinde bonibonu var. Üzerine de çikolata var. Çikolatası yine bizim Nestle çikolatalarına göre bence bir nebze daha iyi. Bu da bana öyle geliyor. Böyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum ama sanırım Türkiye'de de buna benzer bir şey vardı. Pek yemediğim için bilmiyorum. Şimdi otur ve hiç hareket etme. Anlaştık mı?
Rahat edemiyorum. <laughs>
<laughs> Açamadık.
Tamam.
Ben bunları açmakta biraz sorunluyum ama. Açtım.
Açıldı.
Şimdi al bakalım.
1, 2, 3 diye.
Çilekli gibi ya bu.
Aynen, çok çileke benziyor. 1.
Çok sert. 2, 3.
Bu ne ya? Ben daha yiyemiyorum. Buket abla. Hani bir şey.
İçinde badem var galiba.
Buket abla. Hani biz bugün şurada pasta yapmıştık ya. Aynı onun tadı.
İçinde bence badem gibi bir şey var ya da yer fıstığı da olabilir. Dışı da bildiğimiz bozulmuş düğün şeylerinden, düğün şekerlerinin şeklinin öyle şey olduğunu düşünün. Aynısı. Sırada bir şeker var. Dışı beni pek memnun etmedi.
Ben su içmiyorum.
Al bakayım. Acı bu sanırım.
Arkadaşlar en önce ekşi geliyor. Ben dün akşam tatmıştım bunu.
Dayanamayıp açmış.
Evet. <laughs>
Dışı biraz zor açılıyor. İpek burada coşuyor şu an. <laughs> Benim düşündüğümden biraz küçük, ekşi yüz gibi bekliyordum ben. Biraz küçük geldi.
İki kat var bundan ya.
Hadi bakalım.
Ya daha ben...
Sen bunu al, sen bunu al.
Tamam.
Seninki daha büyük bak. Ya da bana mı öyle geldi? Biraz daha büyük gibi. Hadi bakalım.
Ay.
1.
Zaten benimkinde daha çok acı var.
Güzel. <laughs> 1, 2, üfleme. <laughs> Üzerindeki tozu üflüyor gitsin diye. Hadi 1, 2, 3.
<laughs>
<laughs> Isırma.
Vurur yüze ifadesi bulur.
Şu ekşi üzüm üzerine olan toz var ya, onun biraz daha ekşisini serpetmişler.
Hemen su içeceğim ya.
Normalleşti, şimdi daha bir action yok mu?
Geriye.
Valla ben bunu çok beğendim. Yani ekşi sevmiyorsanız muhtemelen nefret edeceksiniz. Çünkü bildiğimiz hani üzeri ekşi üzüm aynısı. O ekşi tat var. Sadece birazcık daha yoğun bana göre. İçi bildiğimiz kolalı lollipop var ya, onun küçüğü. Bildiğiniz kolalı lollipop.
Arkadaşlar en önce ekşi geliyor, sonradan Coca-Cola tadı geliyor.
Evet.
Bence bunu yemeyin. Marketlerinizden asla istemeyin.
Zaten
Evet. Sıradaki gelsin.
sıradaki şeyi eminim.
Herkes biliyordur. Şöyle.
Evet ama yine de bilmeyen varsa diye söyleyelim. Görünüşleri aynı. Kimisinin tadı güzel, kimisininki kötü. Örneğin örnek ver İpek.
Bir tanesi Tutti Frutti ise kötüsü de kokmuş çorap.
Aynen ama ikisinin de görüntüsü aynı. Olayı bu. Şimdi bir çalkalayayım.
Uğurlu gelir.
Çek bir tane.
Bakmadan seçelim.
Tamam aynen bakmadan.
Arkadaşlar şöyle arkasını göstereyim.
Elini oraya koymayacaksın <laughs> arkasına.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Mesela iyisi kötüsü ne?
Söyleyeyim. Bunun kötüsü bebek bezi.
Ya diş macunu?
Bebek bezinin tadı nasıl olabilir? 2, 3. Hindistan cevizi.
Diş macunu.
Ya.
<laughs> Bir tane daha yiyelim.
Ben seçebilir miyim bu sefer?
Hayır.
Değil bu bebek maması. Ay bek. Ya bir şey söyleyeceğim. Hayatımda hiç bebek bezi yemedim ama bu bebek bezi tadı. Bildiğiniz bebek bezi tadı.
Ben seçebilir miyim? İkinize de.
Ama o kadar da kötü değil hani.
Onurcuğum sana kusmuk veriyorum. Bunu veriyorum.
Bu ne?
Ya çimen ya da şey ya da kuru sümük ya da.
Çimen.
Başka bir şey.
Iy, biraz. 3.
Çimen.
İyi çıktı. Bu ne?
Vallahi çimen. Şom ağzı.
İstiyorsan sana kuru sümük de çıkarayım Buket ablacığım. Nasıl olur?
Allah korusun. Çok dişe yapışıyor.
Abla.
İnanılmaz dişe yapışıyor.
Hani sümüktü?
Hayır. Ya o ya bu dedim.
Aslında bunlar Türkiye'de de vardı ama sadece iyi tatları vardı. Bizim bir ara ilkokul ben 3. sınıfken falan kantine satılıyordu. Şimdi böyle bir jelibon tadacağız. Bunlar da anladığım kadarıyla ekşi. Öyle mi?
Bunun kadardır ama benim biraz yüksek. Güzel tadı.
Anladım. Al bakalım.
Ben böyle kolaları çok seviyorum. Ve onlar çok güzel.
Çilekli.
Onur'un aldılar.
Kolayı severim.
Ben de bunu aldım. Çok güzel gözüküyorlar. Çok beğendim ben gözüküyor.
Buket abla. Şöyle dikelim mi?
Çok ekşi.
Daha ekşi bu.
Çok ekşi. Çok ekşi. Çok ekşi.
Bana kalırsa bu daha uzun süreli ekşi. Bunu bir 2-3 saniyede falan ekşiliği yani hızlı azalarak gidiyor. Ama bu benim için başta daha ekşiydi. Bayağı.
Arkadaşlar bu daha iyi. <laughs> Kötü dediğine göre buna da kötü diyorum ama bu bir, bu da iki. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Çok güzel tadı. Ben normalde jelibon sevmiyorum. Sadece üzeri böyle kaplı olanları seviyorum. Bu da çok güzelmiş. Bu da kola ama bizim yediğimizde kola tadı yoktu sanırım, bunda var.
Ya jelibon.
De Kinder Maxi Mini var. Bu bildiğimiz bence bizim Türkiye'deki hani çocukların suratını koydukları var ya Kinder'in. Neydi onun adı?
Hani Kinder reklamını söylüyorum. Kinder çocukların neydi ya?
Ah.
Kinder çocukların yüzünü güldürür. <laughs> Ama ben süt dilimini sevmiyorum.
Ben süt dilimini sevmiyorum. Penguin'i de sevmiyorum ben.
11 kere kusturdu. Reklamdakinin en küçüğü.
Bakalım 3 deyince bakacağız.
Hayır, küçük alalım.
Ama sanırım bu birazcık daha geniş, yani taneleri birazcık daha geniş ve üzerinde yazı yazmıyor.
Aldım bile. Aldım bile. O. Hani o var ya. O tat.
Ama gözük. Aynısı, hatta daha güzeli.
Aynen. Bunu sevdim, iyidir.
Fransızlar çikolata yapmayı biliyor. Vallahi biliyor. Çikolataları çok güzel. Hatta bir tane burada sadece çikolata olan var. Bakalım. Çikolata tatmak isteyenler.
Kötü geliyor bana.
Çikolata mı? Ah.
Bu çikolata.
Açmamışsın ki.
Ya da ağzımda var.
Çok güzel. Böyle şey gibi.
Sütlü.
Hı hı. Hani sanki bizim çikolatalarda kakao birazcık daha baskın. Bunlarda süt birazcık daha baskın gibi. Böyle biraz vanilyalı falan çok güzeller ya.
Arkadaşlar bizde çikolatayı daha çok basıyorlar ama bunda sütü daha çok basmışlar.
Tercüme ettiğin için teşekkür ederim. <laughs>
Dediğiniz için teşekkür ederim.
Fransa'ya gidecekseniz aklınızda bulunsun. Stoklayın. Üçüncü dilimi yedim, çok güzel.
Şey yiyebilir miyim? Senden bir ricacık isteyeceğim. Bak sana o kadar araştırmışım, kuru sümük bulmuşum. Bunu da yer misin?
Gel sen ye.
Yok.
Gel.
Yok, ben almayayım.
Gel, merak ediyorlar hem. Sana çok çok eskiden video çekmiştik. Gel.
Kardeşiz.
Sen ikinci sınıfa mı gidiyorsun?
Üçüncü.
Çok yakınız ama hangi sınıfa gittiğini bilmiyorum. Neyse, üçüncü sınıfa gidiyor ama o zamanlar 5 yaşında falandın galiba. Gerçi küçük yani. Bize gelmişler. Biz de hani akşam duruyorlar. Sonra Onur birden şey demeye başladı. Iyı sıvı verir misiniz bana? Iyı sıvı var mı? Diyoruz ıyı sıvı ne? Böyle anlamaya çalışıyoruz. Ben diyorum Onur ıyı sıvı hangi renk? Mor diyor. Sonra 2 dakika geçiyor. Onur ıyı sıvı hangi renk? Kırmızı diyor. <laughs> İşte nasıl bir şey, nasıl bir şey falan. Ya sonuç olarak ıyı sıvı ıvır zıvırmış. Onur'u her gördüğümde böyle bir ıyı sıvı falan yapıyorum aramızda.
Arkadaşlar o zaman Buket ablamların evinde ıvır zıvır arıyordum.
Esprisi var.
Şöyle her dolabı karıştırıyordum. Ne varsa ıvır zıvır abur cubur oradan alıp yiyordum.
Onur galeteyi çok seviyordu. Biz onu, ya da galeta mı deniyor bilmiyorum tam da.
Heh, galata.
Biz ona sos yapıyorduk böyle kekikli, yoğurtlu böyle ondan aynen.
Aynen çok güzel.
Onun için onun kutusu da morlu kırmızılıydı. Onu kastediyormuş. Anlamamıştım. Şimdi biz bir İpek'le şunu tadacağız.
Ay hayır.
Tamam tadın bakalım.
Şimdi bunun iyisi kötüsü var mı? Hepsi kötü mü bunda?
Hayır. Şöyle bu kurumuş sümük ya da armut.
Armut ya da
Ha tamam gel.
Hayır ya, tatmayalım.
1 3.
2, 3.
Uy, İpek ne yaptın?
Armut, armut, armut.
Özellikle yaptın değil mi sen?
Hayır, Melisa buldu hatta.
Bunlara aroma çöpe döktü.
Sümükler iğrençtir.
Ben izlerken falan hep şey diye düşünüyorum. En fazla ne kadar kötü olabilir ki sonuçta şeker diye. Değilmiş arkadaşlar.
Buket abla neredeyse tüm kötüleri tattırdık sana.
Evet, sağ olun. Onur'un kanalında da yine video çekeceğiz. Onur'un kanalına ve Onur'la çektiğimiz videolara ya da çekeceğimiz videolara diyeyim ulaşmak için aşağıdaki linkler zaten size yardım edecektir. Onları tıkladığınız anda gidebilirsiniz. Onun linklerini aşağı koyuyor olacağım. Bir şey de belirtmem lazım çünkü hani haberiniz olsun istiyorum. Ben şimdi hafta sonları video stoklamaya çalışıyorum ama olur da bir şey olursa, çünkü sanırım biraz rahatsızım, kan alındı falan bilmiyorum ama sabahtan akşama kadar okulum var. Saat zaten sağ ol yani 7'de servise biniyorum.
Geçmiş olsun.
6.30 yok pardon 5.30 falan gibi evde oluyorum.
Su içeceğim.
Onun dışında hafta içi salı ve perşembe okuldan sonra bir de tiyatroya kalıyorum. Evde bayağı geç oluyorum ve şimdi oyun çıkaracağız. Bugün sayısı muhtemelen artacak da. Ve doğal ışıkta videoları çekmem gerektiği için hafta sonları da ödevlerden dolayı bazen çekemiyor biliyorum. Elimde hazır videolar var, onları koymaya çalışacağım. Ama olur da koyamazsam çok özür dilerim ama koyacağım. Koyacağım her neyse. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Onur'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğene tıklayıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dislike değil, like.
Dislike değil, like.
Evet, no, aynen dislike değil like. Bu arada elimi tırmaladım yanlışlıkla.
Bir şey yok.
Her neyse, bu arada Japon atıştırmalıklarını tatma videosu vesaire de çekeceğim. İnşallah onları da beğenirsiniz. Çok öptüm. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir de son bir şey söylemek istiyorum. Diğer video hani Fransa peynirleri olacak.
Spoiler verdim. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.